Sonra senin X P'de geri düşüyorsun.
Şöyle bir merhaba diyelim.
En nefret ettiğim şey.
Aha orada göründü.
Marabayın. Ama
Orada göründü. Lan. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be. Olsun. Olsun. Sıçramdan oldum ama hem bir şey aldım. Sen söyle. Karasat aldım hem de
Asist.
asist aldım bana da.
Daha demin olan olayı söylesene.
Ne oldu?
Dedim ya, bildim ya tam.
Ha, oyun başlarken puanları tahmin ediyoruz kardeşimle de. Yuumi kaç K'dır dedik? iki yüz elli K dedi kardeşim. Adam hakikaten iki yüz elli K çıktı. Küsür sekiz yüz falan.
Oy, oy.
Ver babacım, çok güzel.
Sendeki kalpte
Aga be. Neyse sıçrası gitti, güzel. Güzel de sen farm alamadın. Şey, jungle dönemedin kardeşlik be. Hı. Dayan küfürden report. Tamamen Karasat'ı almak için. Ay. Ay.
alamadın dediydim ama helal olsun ya.
Ucundan.
Ucunda. Kesersin bence, W'si yok. Hayal bil.
Dört level olsam?
Ha, sıçran da yok.
Hmm. Onun da yok da. Versene.
Pasifince olunca galiba vermiyor. Çok saçma.
Hı.
Bir tane daha vurursam öldün.
Vay gerizekalı.
Dayan geliyordu da görünce geri döndü. Right. Bundan sonra ulti ve Q'yu fullleme. Ne yazık ki tek tabanca. Kara hasadı mı iyi oldu sanki?
Hmm.
Bir tık. Bunu mu öneriyor?
Bence Liandry'i de alsan olurdu. Neyse dene. Yeni itemlerin isimleri çok kötü ya.
Neymiş geldi, dikkat etmedim hiç.
Habas.
Habaset.
Diğerleri de öyle. Değişik değişik isimleri var.
Habaset. Ta diyor habaset yaptık diyor.
Aha, adam bana bahset diyor.
Yetiş, koş koş koş, farm kaçırma koş. Ah, git. Hayt. Sen nereden geldin ya? Lane mi değiştirdiniz gerçekten?
<laughs> Performans krem nike bak.
Hı?
<laughs> Adamın nike bak.
Hmm.
Performans krem ne ya? Uy, şu Aatrox'tan da nefret ediyorum ya. Gerçekten iğrenç bir çar ya. Ama ayvayı yedi. Vay mal. Ne yapıyor bu? Ha. Keklimi vurdular, kanadını kırdılar.
Deli mi ne ya? Ya böyle oyunculara da gıcık oluyorum ha. Gerçi adam çok düşürdüler. Oyun başı bunu aldılar ya. <laughs> Fili çağırıyor giderken bir de.
<laughs> Ne güzel gidiyor. Yaprağın üstünde biniyor.
Hmm.
Kuyruğa bak hele, sincaba benziyor.
Hmm.
Bunun prestiji çok güzel. Gittiğiniz imiş tuttuğun imiş yine çare.
Bu tutun diyor. Ellerin iziymiş diyor. O ne lan, bir sürü bir şeyler var.
Değişik bir şey o ya.
Bilmiyorum. Galiba onu bir kere mi iki kere mi ne kesince alamet geliyor. Alametin içine binebiliyor.
Allah Allah.
Ee, ama yönlendirmesi çok zor veya ben yapamadım. Bir kere bindim de. Gene de vuruyor ha.
Vurur.
Eğer yanlış yöne götürürsen bayağı hızlanıyor böyle. Canı gidiyor, kuleye kafa atmıyor. Eski alamet daha iyiydi ya.
Oha. Kule kardeş oha.
Altı olsun ki seni keser abi.
Hmm. Ya bu ruh hastası mı bu adam ya?
<laughs>
Derdi ne anlamadım ki.
Ben plat ikiyim ya. Lan var ya, sezon başladı. iki oyun kazandım, gene sekiz oyun kaybettim sezon başladığından beri.
Dayan mı var?
İnanabiliyor musun ya?
Nasıl ne olmuş anlamadım.
Sezon başladı, iki oyun kazandım, sekiz oyun kaybettim.
O da iyiymiş demek.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Oha, nasıl hızlı? Aynaya bakmam kendimi. Flash'ım var. Outplay edebilirsin.
Hmm.
Pot bas. Surprise. <laughs> Aatrox var ya şu an klavyeyi kemiriyor.
Hmm, her yeri kemiriyor olabilir. Çal kemancı çal, düdüğünü çal.
Dertli can. <laughs> Bak.
Yasuo bok yemiş.
<laughs>
Çal. Bot alayım da şu ruh hastasından kaçmak için.
Aynaya bakmam kendimi.
Bota iki tane mantar atayım.
İki de mantar
Lan ben de Pantheon'u Junk sandım oyun başı. Diyorum ki Pantheon Junk'ı dönemedi. Hayret bir şey.
Ellerini biziymiş tuttu.
Ne? Doristina var. Ulan tam pusucu takımız ha.
Hmm.
Aa, koş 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 koş. Şimdi lan niye yedin? Ay. Ha geldim lan geri.
Bir tane plate alayım da çıkayım. Ne diyorlar? Bu arada Aatrox'u oyundan ben soğuttum kanka. Allah belanı versin. Çocuğun hiç suçu yok. Ya ne güzel düdük müdük çalıyor, bir şeyler yapıyor ya. Çıldıracağım. Onu da kesin. Bak bak hareketler hareketler.
Ha.
Aha öldü lan.
Salak ya, W'su var, E atmaya çalışıyor.
Çık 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 çık. Çık babacım çık. Geliyorum.
Vay gerizekalı. W E attığında kaçaydı ya. Ay onu misklik atıyordun ha.
Hmm.
Şu sağdaki en son farma gidiyordu ki.
Aynen az daha. Şuraya bir.
Ay, ay.
Orayı görüyor mu acaba şey?
Bilmiyorum ki, görmez herhalde. Aatrox nereye gitse ölüyor garibim.
Hay bunlara.
Ha, W'su yok. Çalı çok büyük ya.
Çalı he ya. Ama şey güzel oldu. Şu koridorun büyüdü.
He.
Anivia manivia bir skill atıyordu. Koridoru kapatıyordu.
He.
Kaçacak yerin olmuyordu.
He. Aynen.
Böyle geniş geniş rahat rahat yayıla yayıla.
Ama jungle'lar için kötü ya. Baksana nehrin oraya kocaman.
Hmm.
Gank atana kadar zaten kaçıyor.
Oy lan.
<laughs> Oy diyor.
Ay otuz saniye.
Yamane penta.
Ay öldük.
Oy. Kyo.
Ölmedik.
<laughs>
İçim gıcıklandı.
Çok iyiydi ya. Adam ümitlendi.
Sen de kal bu. Benzini alayım.
Ay ay. Beyzat animasyonu gerçekten güzelmiş ha.
Hmm. Lan.
Yüzüğü sat. Ay
O anamın yadigarı.
anamın ya ya.
Ha totem. Ya şu base'de çok oyalanıyorum yoksa iyi hoş da.
Ben direkt alıp kaçıyorum.
Base'de çok oyalanıyorum.
Aynaya bakmam ki. Şu yumruğu nasıl atıyorlarsa.
Hı?
Yumruk atıyorlar, nasıl atıyorlarsa. Emoji olarak. Şöyle yumruk atıyorlar, şey yapıyor böyle çakıyor.
Gelir mi acaba?
Gelir ya keklik.
Görünmezse iyi aslında da. Ya
Lım dedikten sonra. <laughs>
gerçekten Allah razı gelsin ya.
Çal farmını çal. Oha. Salak ya. Ne güzel gelecekti keklik.
Orada bekledim ya bir saat. Boşa bekledik yani.
Ee, Diana da shutdown alıp duruyor ha. Adam taşır.
Hayret ya.
Diana çok güçlü ya. Gerçekten de çok güçlü bir hero ya. Oyun al free win ya.
Ne yazık ki tek tabanca. Serseri doğdum. Serseri. Ay ay ay. Atlayamadım mı? Sıçram yokmuş. Ben de diyorum. Sıçrayıp şey yaptım herhalde.
Orada patlangaç vardı ama.
Fail, failledim herhalde diyorum sıçrayı. Aha bir kara hasat da aldım. Bottan mı geldi? Bottan gelmiş.
Hmm. Enayi karasatı. Ama nasıl ya? Güzelse benim çıkışım güzel oluyor. Aynaya bakmak. Soğuk ya.
Maviyi alabilir miyim ya? Kimse gelmeden. Çık dediğin yerde geldiydik kankam zaten.
Aynaya baksam kendimi ya.
Boşuna sıçrattık. Neyse. Sağlık olsun.
Oo. Ejderi de alan yok ya. Ben ona da ilginç. Dakika on altı oldu, daha ejder almadık. Aatrox'u bilmem de dayan kasıyor ya. Ay. Neyse olsun. O da o da iyi. Şuna gelin artık ya. Babacım. Gelmiyorlar. Ne yapalım? Ejder ejder gelen yok mu? Ejder'e gelen yok mu? Aa, base attı lan. Tam yerinde. Tüh. Hı, aynen aynen. Adamlar kuleye oynuyor. Bir de sağdan soldan kırmızı mavi falan mı geliyor güçlendirme?
Ha?
Kendi kendine.
Vallahi öyle bir şey var diye hatırlıyorum ya. Bir takım arkadaşın mavi ya da kırmızı aldığında sana da geliyor diye duyduydum sanki de bilmiyorum.
Böyle dur, duruyor duruyor bir yerden bir kırmızı geliyor bir şey. Aha böcek çıktı lan içimden. Bismillah. Ne oldu lan orada? Aa üç bin iki yüz param olmuş lan.
üç bin üç yüz değil, üç bin üç yüz elli.
Aa. Her yerde de aslında mantarım var. Bir tane de şuraya atayım.
Şu evi değil. <laughs>
Herhalde gidemeyeceğiz.
Hop onu kaçırdım.
Lan ağzına hayra aç lan. Lan asılı olansın lan sen. Bana bela. Çal lan çal. Flütünü ötür bakayım.
Zurnayı öttür. <laughs>
Şuna aslında hiç gerek yok gibi ama.
Ya Zhonya çok pahalanmış ya.
Yani ya, aha F F verdiler.
Vay vay götür aslanım götür. Vay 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 vay. Vay.
Aa, güzel güzel oyun oldu. Teşekkürler Dana.
Afiyet olsun.
Kime verek? Shaco'ya verek hadi. Abone olarak destek olabilirsiniz. Bir saate yayında video. İlk zaferim, iki tane de bozgunum vardı. İlk iki bozgunum. Neredeyse böyle oyunlarla kaybettim. Bir oyunda yetmiş seksen K hasar vurdum. Benden sonra en çok vuran yirmi K'ydı ama onu da verdik. Neyse, Allah'a ameliyat olun. Kedinize iyi bakın. Görüşürüz.